Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte pandispanya hazırlayacağız. Tüm püf noktaları ve detaylarıyla birlikte kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacak bir pandispanya tarifi hazırladım. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle tarifim için 9 tane yumurta kullandım. Yumurtaların sarısını ve beyazını ayırıyoruz. Bu aşamada çok dikkat etmeliyiz. Beyazın içerisine bir parçacık dahi olsa sarı karışmamalı. Bu çok önemli. O yüzden küçük bir kasede ilk ayrımı yapıyorum ki olur da bir yumurta beyazının içerisine sarı düşerse hemen kenara ayırabileyim diye önden bir kasenin içerisinde işimi garantiye alıyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Kesinlikle beyazların içerisinde sarı karışmayacak arkadaşlar. Bu çok önemli. Şöyle güzelce ayırıyoruz ve bütün yumurtalarımızı kırıncaya kadar bu işleme devam ediyoruz. Yumurtalarım hazır. Çırpma kaplarımın içerisine yerleştirdim. Hemen çırpma işlemine başlıyorum. Öncelikle yumurtamın beyazıyla başlıyorum. Şöyle çok az bir çırpıp köpürmeye başlayınca içerisine bir çimdik tuz atıyorum arkadaşlar. Çok fazla atmıyoruz. Şöyle çay kaşığının ucuyla atarsanız yeterli olacaktır. Hem yumurtanın sarısını hem yumurtanın beyazını ayrı ayrı kaplarda çırpmaya başlıyorum. Yumurtamın beyazı köpürmeye başlayınca toz şekerimi ilave ediyorum. Ben evde tartısı olmayanlar için ölçü çıkarabilmek adına bardak ölçüsüyle de yaptım. Toplamda bir su bardağı toz şeker kullandım. Gramaj olarak da 170 grama tekabül ediyor arkadaşlar. Pastacılık ürünlerinde gramaj çok önemli. Eğer tartınız yoksa edinmeye çalışabilirsiniz. Yumurtanın beyazına da sarısına da 170'er gram toz şeker ilave ettim. Şöyle yumurtanın sarısı mayonez rengi alıncaya kadar böyle parmağımızla da bir kontrol edelim. İçerisinde şeker tanesi kalmayıncaya kadar çırpıyoruz. Ve içerisine kaynamış vaziyette, tekrar ediyorum kaynamış vaziyette yarım çay bardağı su ilave ediyoruz. Su ilave etme işlemini yavaş yavaş yapalım ki yumurtalarımızı bir anda pişirmesin. Hem çırparken diğer taraftan da suyumuzu ilave edelim. Yarım çay bardağı kaynar suyumu da ilave ettim. Biraz daha karıştırıyorum ve yumurtanın sarısıyla olan karıştırma işlemi bitiriyorum. Yumurtamın beyazı diğer tarafta çırpılmaya devam ediyor. Merenk pozisyonunu alıncaya kadar, yani şöyle anlatayım, ters çevirdiğimizde düşmeyecek pozisyona gelinceye kadar çırpıyoruz. 210 gram unumun üzerine 100 gram mısır nişastası, bir pakette kabartma tozu ilave ettim. Şöyle bir kaşık yardımıyla kuru malzemeleri bir karıştırıyorum.
Eleyerek yumurtamın sarısına ilave ediyorum. Ben iki parça halinde eledim ki karıştırması kolay olsun diye. Şöyle alttan üste karıştıra karıştıra, daha doğrusu çevire çevire karıştırıyoruz. Yumurtalarımıza kuru malzemelerimizi yediriyoruz. Böyle bundan sonra çırpma teli veya başka bir şey kullanmıyoruz. Spatula yardımıyla şöyle çevire çevire hazırlıyoruz. Yumurtamın sarısı hazır. Şöyle beyazını da bir kontrol edeyim. Evet, gördüğünüz gibi yumurtamın beyazı da hazır. Kabını ters çevirdim ve düşmüyor ve gayet yoğun kıvamda çok güzel bir şekilde hazırladım. Onu da yumurtamın sarısına yedireceğim. Tek seferde dökmeyelim ve yumurtanın beyazını söndürmemeye dikkat edelim arkadaşlar. 3-4 parça halinde yumurtamızın sarısına beyazını ekleyelim. Şöyle ilk aşamada biraz koyu oluyor. Bu sizin gözünüzü korkutmasın. Yumurtanın beyazını ekledikçe kıvamı açılıyor. Böyle güzelce alttan üste alttan üste sabırla karıştırıyoruz. Biraz daha yumurtamızın beyazından ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Dikkat edelim ezilmesin, sönmesin. Çünkü bu pandispanyamızın kabarmasını çok etki edecek. Çırpma kabımın dibinde kalan son yumurta beyazlarımı da alıyorum. Şöyle bir çırpma kabımın dibinde kalanları da sıyırıyorum. Tamamını ilave ediyorum. Ve alttan üste alttan üste karıştırmaya devam ediyorum. Bu aşamada arkadaşlar biraz sabırlı olmak gerekiyor. Zaten en zahmetli kısımlarından biri de burası. Diğer türlü pandispanyamızın sönmesine sebep olabiliriz. Ben önden yağlı kağıdı hem fırın kaplarımın dibine hem de yanlarına koydum. Yanlarını biraz yüksek tutalım arkadaşlar. Kabarmak için yer alan bulsun pandispanyamız. Kaplarımızı eşit şekilde dağıtıyoruz. Ben bir tane 20 santimlik kap, bir tane de 13 santimlik kap kullandım. 13 santimlik kabım arkadaşlar sos tenceresi aslında. Ben iki katlı pasta yapmayı düşündüğüm için onu kullanıyorum. Sos tenceresinin kulbu yok. Ben de bunu kek kalıbı gibi kullandım arkadaşlar. Siz de illa yuvarlak kek kalıbı kullanacağım, işte ben de o ölçülerde yok gibi düşünmeyin. Evde fırına girebilecek tencereleriniz varsa bunları da kullanabilirsiniz. Pandispanyamı şöyle bir düzeltiyorum. Yanlardan da spatula yardımıyla yağlı kağıdın üzerine böyle biraz yükseltiyorum arkadaşlar. Bunu da yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu aşamayı yaparsak pandispanyamız normalden daha fazla kabaracaktır. Bu yukarıya doğru çektiğimiz pandispanya hamurları kabarmasına yardımcı olacak. Güzelce düzeltiyorum ve şöyle bir Tezgahıma vuruyorum. 170 derece fırına gönderiyorum. 170 derece alt üst açık fırında yaklaşık 35 dakikada pişti. Kürdan batırıp baktım, içerisinde herhangi bir yapışma hamur durumu yoktu. Ve pandispanyamı fırından çıkardım. Şöyle yağlı kağıtlardan güzelce ayırıyoruz. Bu işlemi de yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunlar üzerinde kalırsa terlemeye sebep olacaktır ve içerisi hamurlaşacaktır. Güzelce pandispanyalarımızın üzerinden yağlı kağıtları ayırıyoruz ve böyle uygun bir ızgara telinin üzerinde altına da böyle bir yükselti yaparak iyice havasını ala ala güzelce soğumasını, içinin soğumasını sağlıyoruz. Bu çok önemli. Yoksa diğer türlü terleme yapacağı için içi hamurlaşacaktır. Bu arada videomu sonuna kadar izlediyseniz lütfen siz de bana destek olun ve kanalıma abone olun. Videolarımı da beğenirseniz çok memnun olurum. Yapmamı istediğiniz tarifler varsa da yorumlardan belirtirseniz yapmak için gayret göstereceğim. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.